<laughs> Yani hepinize günaydın. Ee, şimdi ilk şeyi okudum. <laughs> Siz de görüyorsunuz. Diyor ki yine diyor İlhan Kesici'den bahset bizi çıldırt diyor. Ya çıldıracak bir şey yok. Bunu defalarca anlatıyorum. Mesele İlhan Kesici ya da bir başka aday değil. Mesele Türkiye'nin demokrasiye dönebilmesi, Türkiye'nin tekrar hukuk düzenine kavuşması, hak ve özgürlüklerimizi geri almamız, üzerimizdeki bu ağır baskının, tehdit ve şantajların kalkması. Ha bunun için de böyle onu seçelim, bunu seçelim, kurtuluş yolu filan. Yani bu tek adam bulduk, kendi Tayyip'imizi bulursak biz de kurtuluruz havasından vazgeçmeli diyor. Mesele parlamentoya üç yüz altmış milletvekili ve üzeri sokmak ki hızla anayasa değişikliği yapıp bütün bu ucube sistemi kaldırmak. Yoksa Mansur Yavaş'ı seçelim, onu seçelim, İlhan Kesici mi olsun, olmasın mı tartışmaları bana göre çok absürt ve patinaj yaptırıyor. Bakın muhalefete patinaj yaptırıyor. Artık bunu anlayalım. Yani herkes şey, onunla kazanırız. Siz kimsiniz diyorum. Kim olarak kazanırız? Hep bakıyorum C H P'liler. Yani zannedersin ki C H P'nin oyu zaten yüzde otuz beş kırklarda da hani onu yaparsak diğerlerinden de alırız, yapamazsak şey. Yani kazanan ne C H P olacak ne bir şey. Bu millet kazanacak. Türkiye kazanacak. Onun için hiç dert etmeyin. Cumhurbaşkanı adayı kim olursa olsun artık. Yeter ki parlamentoya çok güçlü bir şekilde muhalif milletvekilleri girsin ve bunun tercihan üç yüz altmışı geçmeli. Benim şeyim dört yüz tabii. dört yüzde referandumsuz bitiriyorsun ama üç yüz altmışı bulduğun an zaten A K P falan un ufak olur. Onlar da mecburen diyecekler ki dönelim. Zaten bakın son günlerde bir şey başladı. Daha ayrıntılı konuşuruz. Bugün konu başkaydı ama böyle bam diye şey girince <laughs> sizlerden <laughs> ben de buradan girdim. Ama şunu söyleyeyim. Bakın A K P ciddi biçimde konuşmaya başladı ve hatta böyle biraz daha hani cevval tipler başladılar. Ya biz aslında dönsek, çünkü niye? Daha karlı bu iş. Yani A K P zaten birinci parti çıkıyor, bari oradan sürdürelim filan. Çünkü bakın şunu söyleyeyim. Ee, Tayyip Erdoğan gibi hiç kimse başkanlık yapamaz. Bakın yapamaz diyorum. Bu yetenekle ilgili falan değil. Yani şöyle bir laf var. Efendim Tayyip Erdoğan yapıyor biz de. Ya kardeşim ayrı. Tayyip Erdoğan yirmi yılda lime şey böyle il, il, ilmik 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 ördü. Geldiği zaman artık hani böyle bir mücadele etmesine falan gerek kalmamıştı. Bütün devlet çarkına zaten sahipti. Yani o düzen kurulmuştu. O düzenin üstüne geldi. Onun yerine ben de öyle olacağım. Onun için bu hayali görmemek lazım. Herkes kendi Tayyip Erdoğan'ı yaratma telaşından bir vazgeçse, biz bütün gücü demokrasiye verebilsek, hukuk devletine verebilsek, parlamentonun üstünlüğünü tekrar tesis etsek zaten sorun bitiyor. Geçelim. Şimdi bugün çok ilginç. Dün Recep Tayyip Erdoğan e, A K P Genel Başkanı biliyorsunuz Soçi'ye gitti. Daha doğrusu Putin gibi gel bakalım buraya dedi. Atladı gitti. Yani birkaç gün önceden tabii söylenmişti. Berbat bir şekilde geri döndü. Yani bir facia, bir cehennemi yaşadı. Şimdi sabahtan beri didik didik ediyorum her tarafı. Tek satır yorum yok biliyor musunuz? Ve gazeteler bakıyorsun hepsi aynı başlıkla gene, çünkü talimat öyle gitmiş. Çünkü söyleyecek hiçbir lafları yok. Fena halde dayak yendi. Fena halde refüze edildi. Ve arkadaş bunları bunları yaptın yaptın ama yapmıyorsan sen düşün. Artık bundan sonra senin sorunun dendi. Bu çok açık. Çünkü neden biliyor musun? Şimdi diyeceksin ki orada mıydın? Kimse açıklama. Kardeşim mal meydanda. Mal meydanda. Yani bak yaptıkları hep aynı laf. Şimdi hepsi aynı bak. Suriye ile barış bizlere bağlı. Suriye'de barış Türkiye-Rusya ilişkilerine bağlı. Suriye'yi biz çözeriz ikisi. Suriye'de barış Türkiye ve Rusya'ya bağlı. Bak bütün saray medyasını, saray soytarılarının yazar şeylerini okuyorum. Burada verimli bir görüşme oldu demiş bir tanesi. Suriye'de barışın anahtarı Türkiye ve Rusya. Efendim Suriye'de barış Rusya ve Suriye Türkiye ile kurulur. Aydınlık mesela demiş o bile. Suriye'de barış için Türk-Rus ortaklığı. Soçi'de uzlaşı. Ne, yani sorun neydi de uzlaştınız? Ha? Bak o yok. Soçi'de uzlaşı. Demek ki bir sorun varmış ama onu söylemiyorlar. Geliyorsun. Buralarda var mı? Mesela geri adım yok. Bunlar evet. Evet. Sonuç olarak gene bütün saray medyası ortak manşetle çekmiş. Çünkü yazacakları hiçbir şey yok. Bakın dünden itibaren çok gariplikler yaşandı. Mesela Tayyip Erdoğan'ın biz gitti diye duyduk biliyor musunuz? Mesela hep bu yurt dışına giderken adettendir. Nedir? İşte havaalanında bir şey yaparsın, sorulara cevap verirsin, gidecek. Çünkü bu önemli. Ha efendim mesela bilmem nereye günübirlik görüşmeye gidiyor. Ya o zaman giderken bir basın toplantısı yapmayabilir. Onlar işte ülkeler arası hani günübirlik gidiyorsun, gece kalmadan dönüyorsun. Açıklama yok. Ama bu zaten herkes bekliyor. Ayrıca İdlib'de korkunç şeyler oluyor. İdlib'de şehitler veriyoruz. Orada e, dinci teröristlerin saldırısına uğruyor benim oradaki Mehmetçiğim. Ve yanında o pisliklerle beraber omuz omuza duran Türk subayları da var. Yani delirmemek işten değil. Yani olacak şey değil ama yapıyorlar, yaptılar. Şimdi Rusya dedi ki arkadaş gel bakalım. Bu sen artık suyunu çıkardın. Çünkü bakın iki bin on sekizde Soçi, İran var, Türkiye var falan. Nasıl zafer çığlıkları atılıyordu biliyorsunuz değil mi? Efendim ağırlığımızı koyduk bölgede falan. Türkiye'ye bir görev verildi. Dendi ki arkadaş sen bu teröristleri seviyorsun. E, inkar etmiyorlar zaten. Yani heyecanlı gençler diyordu değil mi? Efendim Taliban için işte onlar da ülkeleri için bir umut. İşte El-Kaide için e canım onu Amerika yaratmadı mı falan hep böyle bahaneler buluyorlardı. Onun için Rusya falan dedi ki ya sen dedi bu çocukları seviyorsunuz. Ha, siz bunlarla şey olun bakın. Biz önce Halep'le başladı biliyorsunuz Soçi olayı. Halep'e önce yığdılar. Sonra O dincik şeylerin, teröristlerin binbir sahtekarlığıyla sanki e, Halep'te böyle insanlar sıkıştırılmış da Rusya ve Suriye onları bombalıyormuş falan. Sonunda Türkiye'yi devreye soktular. Daha doğrusu A K P iktidarını, Tayyip Erdoğan'ı gene çağırdılar. Dediler ki arkadaş bak bunlar senin adamların. Şimdi bunları al, İdlib'e götür. Bütün bizim belediye, o zaman A K P'li belediyeler hepsi otobüsler filan gitti biliyorsunuz, kamyonlar gitti. Oradaki ne kadar terörist varsa Halep'ten topladılar. Onların hepsini getirdiler İdlib'e. Zaten daha önce de İdlib'de var. Afrin'de var. Afrin'de bizimkiler palavra. Hani böyle işte P K K terörü var da işte onu gider falan değil. Alan açtılar. Alan açtılar. Oradaki bir takım Kürt militanlar. Ha, P K K'dır. Olabilir. Ona bir şey demiyorum. Ama hani Türkiye'ye yönelik bir saldırı var mıydı? Oradan bilmiyoruz. Bak hiç duymuyoruz. Vardı belki. Bize söylemediler. Belki de her gün atıyorlardı, atıyorlardı falan filan. Şimdi ne oldu? Oradan alan açtılar. Boşalttılar. Orada Kürtler çıktı. Onun yerine bu teröristleri koydular. Fakat Soçi'deki mutabakat şu. Arkadaş hani biz güney tarafını temizliyoruz. Halep, Malep oralar bize. Ama sen işte M dört diye bir karayolu, hani bizim T E M gibi, E beş gibi falan düşünün. Hani ülkeyi böyle e, boydan boya kat eden bir karayolu. Dediler ki burada güvenliği sağlayacağız. İşte Ruslarla beraber Türk askeri de oradan işte devriye yapacak falan. Bunlar konuşuldu. Gayet güzel. Ve dendi ki buradaki bu teröristleri kardeşim sen hallet. Onları al, rehabilite et, götür ülkene, başka ülkelere taşı. Burayı bitir. Ne kadar da? üç ayda. Peki yıl kaç? iki bin yirmi bir. Ne zaman yapıldı bu anlaşma? iki bin on sekiz. iki bin on sekizden bu yana çıt yok. Ve bizim şey giderek bu teröristlerle daha iç içe girildi. Daha fazla destek verildi falan. Sonunda Ruslar ve Suriye artık ülkenin alt taraflarını toparlayınca başladılar kuzeye gelmeye. Ve hababam vuruyorlar. Vurdukça şimdi bizim ordu henüz çatışmıyor Ruslarla ve Suriyelilerle, fakat bu teröristlerle iç içe yaşayarak işi zorlaştırıyor. Yani adam diyor ki kardeşim bu, ve nitekim hatırlayın otuz üç askerimizi şehit ettiler. Neden? İşte o iç içe girmekten dolayı. Bizimkiler uyanık ya. Ruslar istihbaratı almış. Orada Türk askeri var. Teröristlerle birlikte. Onlar nedense işte bunu işte diyorum ya, muhalefetin kıyameti koparması lazım. Ben koparıyorum kıyameti, başıma derde sokuyorum. Ulan gitsenize yani, nedir bu rezalet diye sorsanıza. Nitekim Ruslar dediler ki bak arkadaş teröristlerle iç içesin, yapma bunu. Aa bizim orada adamımız yok. Bak bir daha söylüyoruz. Burada Türk askeri var. Yanlarında teröristler var. Aynı binadasınız. Çıkın. Hayır bizim orada askerimiz yok. Dört kere, beş kere, altı kere uyardı. Öyle mi dedi Rusya? Bam dedi. Varil bombalarını atıverdi. otuz beş askerimiz şehit oldu. altı yüz kişi öldürdüler. Bütün o El Nusra'nın o şey takımını, silahlı takımını öldürdü. otuz beşte Türk askeri gitti ki bize açıklanın.
Şimdi peki arkadaş bunun hesabını kim verecek? Niçin adamlara siz buradasınız dediğinde durmadan hayır bizim orada yerimiz yok, hayır bizim orada yerimiz yok dediler. E ama bu olmaz. Sonuç o günden bu yana Rusya artık hababam gümbür gümbür geliyor. Ne yapacaklarını biliyor. Biz oraya asker gönderdik, asker aldık bilmem ne. En sonunda gel kardeşim Soçi. Dün söylenen anlaşıldığı kadarıyla. Arkadaş Soçi iki bin on sekizdeki şeyimize göre çıkacaksınız oradan. Şimdi dün akşam itibariyle doğrulatamadığımız, tabii benim de mümkün değil buradan ama hani bölgeden konuşuyoruz, işte bir takım internet hesaplarından filan gördüğümüz kadarıyla bir Hatay sınırından içeri askeri girişler olduğu konusunda söylentiler var. Bilemiyorum ne kadar e, doğru ama oradan çekmek zorunda kalacağız. Yani şey oradan belli oldu. Yani Soçi'ye gidişten konuşmuyorsun, gazeteci yok, dönüş, açıklama yok. Niye açıklama yok? Niye açıklama yok? Şimdi çaresiz tabii bu saray soytarıları ne yapacağını bilemedikleri için. Efendim New York Times'ta Tayyip Erdoğan onu büyütüyor, büyütmüşler bir de bugün. Efendim S dört yüzlerden vazgeçmemiz söz konusu değil falan. Şimdi bakın burada ya benim anlayamadığım şu, Tayyip Erdoğan, hani şunu söylemek istemiyorum. Tayyip Erdoğan fena adam değil, etrafı hani adam mazlum ama ahali şey diye bir lafımız vardır ya. Hani oraya geliyor ama bazen de üzülüyorum, Türkiye adına üzülüyorum. Çünkü bu adamı belli ki kandırıyorlar. Bak kardeşim ikide bir şunu söylüyor. Diyor ki bize diyor patriotları vermedikleri için bu oldu. Yahu abi ki kendi gazeteleriniz bilmemleriniz al bak sana söyleyeyim. Bu iki bin on birde başladı bu macera. İhaleye girildi. Bak şimdi iki bin on bir yılında masada dört ülkeden teklif var. A B D Raytheon firması Patriotlar, Rusya S üç yüzler o zaman, Çin F T iki bin ve Fransa İtalya ortaklığındaki Eurosam SAM T, SAM T füzeleri. Bunun için giriliyor. Burada Patriot kazandığından çok emin. Çünkü diğerlerine bakıyorsun. Bir Çin olmaz diyor. İkincisi zaten Rus füzesi alınmaz diyor. Tamam mı? Üçüncü Patriot'la İtalyan, Fransız füzelerini yan yana koyduğun zaman Patriot daha kullanışlı ve daha önce de Türkiye'de denenmiş olduğu için bunu tercih eder ve Amerikalılar falan çok emin. Ankara'daki temsilcileri de işte o gün kutlama yapacak, hatta işte ihale bitecek falan. Pat! Çin füzesi dediler. Bak ilk böyle başladı. Şimdi Çin füzesi deyince bir kafalar karıştı. Ulan Çin füzesi bir, yani tamamen sisteme çok uzak. İki, Çin henüz bu konularda bakın iki bin on birde, bugün yirmi bir, on yıl. Çin biliyorsunuz bir günde gökdelen dikiyor. Onun için Çin için on yıl anormal bir süre. Yani bugün Çin'in bir İHA SİHA filosu kurmuşlar. Onların tanıtımını yaptılar işte geçen haftadan beri her gün bir tanesini yapıyorlar. İnanılır gibi değil. Hani bizim SİHA'lar falan onun yanında şey kalıyor, maket kalıyor. Yani şöyle bizimkilere kötü demiyorum. Yani hepsinin bir kullanım amacı var ama yani adam <laughs> Bomba taşıma kapasitesi çok yüksek. Tonla taşıyor. Seninki iki yüz elli kilo bile taşımıyor. Yani bu işler öyle yapılır. Drone çok güzel. Herkes bakıyor. Ay, ay çok güzel uçuyor. Ay gördün değil mi? Böyle nasıl böyle süzülüyor falan. Buna, buna bakıyor. O evladım o değil o. Bunun bir şeyi bir çıktığı yükseklik, iki gördüğü hedef, üç attığı bombanın niteliği. Taşıyabildiği şey. E seninki fazla taşıyamıyor. Ama et, etkili mi? Etkili, tamam. O başka bir şey. Şimdi gelelim bu şeye. E bunun doğru olmadığını dünya alem biliyor. Başta Amerika biliyor. Sen ondan sonra bunu Çin diyorsun. Sonra bakıyorsun bu iş olmuyor falan. iki bin on yedi iki bin on sekize gelince bir daha Çin geliyor devreye. Sen gene şeyi devre dışı bırakıyorsun, Patriot'u. Ondan sonra da birdenbire bir ihale S dört yüz aldık diyorsun. Sonra da diyorsun ki Patriot vermedim. E kardeşim kendi yazarların, gazetelerin açın bakın. Ya yazın Çin füzesi aldık deyin. Yazın. Yani ben de öyle buluyorum her şeyi. Hepsini beyin hatırlamıyor ama Çin füzesi aldık diye yazıp yaptığın zaman bütün gazetelerde o gün yayınlanan haberler çıkıyor. İhaleye kaç firma girmiş, kim ne ve Patriot sonuncu oluyor bir de. Öyle bırakıyorlar. Çünkü neden? O arada böyle bir palazlanmış yani böyle işte Arap Baharı, Suud falan filan. Hani biz hani dur bir dakika arkadaş buranın şeyi bizi sakin falan havasında. Ve işte o günden sonra dehşet başladı. Ve şu anda Türkiye belki de Cumhuriyet tarihinin en kötü durumunda. Neden? Çünkü bir Amerika, dün size söyledim bak bugün çıt yok gazetelerde. Ulan Amerikan elçisi daha gelmeden fırçalayarak geliyor. Ben diyor gittiğim zaman öyle yok diyor. Bu işleri falan yaparlarsa ben güm güm söylerim diyor. Abi bir dakika dur ya, sen daha hani agreement'ını halletmemişsin. Bizim dışişleri de uyanık ya. Hani dün de dediğim gibi hani agreement ne demek onu yani sen daha buraya da kabul edilmedin. Ne istersen etme. Etme kardeşim hadi. Şimdi iki Rusya ile aran çok bozuk. Şimdi geliyorum. Esas sorun bir tane daha. Hani dedim ya bunlar savaş mı çıkaracak? Al sana şimdi bir de başımıza İran sarıyorlar kardeşim. İran sınırına asker yığmaya başladık. Birlikler gidiyor. Neden? İran-Azerbaycan sınırına asker yığıyor. Peki neden yığıyor? Diyor ki arkadaş İran şey Azerbaycan İsrail'in uydusu oldu diyor. Şimdi biliyorsunuz daha öncelerde anlatmıştım. İlk anlattığımda aa böyle millet şaşırdı bana. Bu Can Ataklı ne diyor filan. Oğlum işte Azerbaycan'da en sevilen ülke İsrail, sonra Türkiye. Hatta size fotoğraflar yayınladım gazetede. Burada gösteremedim. Fotoğraflar yayınladım. Yan yana üç genç. Birinde İsrail bayrağı, birinde Türk bayrağı, öbüründe Azerbaycan bayrağı böyle sarılmışlar omuz omuza. İsrail'de her yer öyle. Çünkü neden? Hakikaten şeyde Azerbaycan'da. İsrail orada üsleri var, şeyleri var, çok büyük yatırımları var ve hani bu daha e, şeyde e, Azerbaycan'la olan çatışmalarda hani dronlar, hani İHA'lar, SİHA'lar filan, ya İsrail'inkiler çok daha etkiliydi tabii. Esas onları kullandılar. Biz de onlara katkı sağladık. O ayrı mesele. Şimdi İran diyor ki arkadaş bunlar diyor bizi arkadan sarıyorlar. İran'ın vuruluşunu Azerbaycan üzerinden yapacak İsrail diye. Oraya yığınca bizim A K P iktidarı da Türkiye adına bu sefer İran sınırını. Şimdi buradan bir şey çıkar mı?
Ben zannetmiyorum yani o kadar uçuk kaçık değil yani İran falan da öyle hani deli bir ülke değil. Ama onlar bir hamle yapıyorlar. Sen de buradan böyle yapıyorsun. Bu sadece husumeti arttırır. Ve işte bu bölgede hani Rusya ile anlaştık, İran hayır, Rusya İran'ı devre dışı falan bırakmaz. Onun için sen artık yalnız ülkesin. Bütün çevrenle kavgalı ve hepsi tarafından itilen, kakılan itibarsız bir ülke haline geldik. Şimdi bir takım içe dönük propagandalarla bunu ayakta tutmaya çalışacaklar. Bakın endişe ediyorum, acaba diyorum İran konusunda başımıza bir şeyler açarlar mı? Ya da tam bunu yaparken Irak'ta, Mırak'ta bir tür sıcak operasyon, savaş niteliğinde bir sıcak operasyona girişirler mi? Çünkü bu iktidarın giderek alanı daralıyor. Ancak böyle muhalefetin de bir bölümünü arkasına alacağı bir milli bir böyle kalkışma falan yapmak, o da savaşla falan oluyor. Yani ne diyeceğimi hakikaten ben de bilemiyorum. Notlarıma şöyle bir bakayım. Evet. Patriotları vermediğini de söyledik. Ve tabii en önemlisi İdlib ve çevresindeki bu dinci teröristler birbirine düştü, birbirlerini vuruyorlar. Bakın dün çok sayıda El Nusra militanı, ki bir kısmının lider seviyesinde olduğu söyleniyor, vurulmuş halde kırsalda cesetleri bulundu. Kapışmışlar aralarında ve infaz ondan sonra da. Yani bir de işin o tarafı var ve Türkiye bu pisliğin tam ortasında tutuyor askeri. Yani çek kardeşim çek, sana ne? Ve bütün bak Suriye filan, Suriye yönetimi artık dönenlere şeyler veriyor. Yani çağrılar yapıyor, diyor ki hiçbir şey olmayacak diyor, ülkemizde dirlik, düzenlik falan. Zaten Türkiye'de olan e, Suriyeliler öyle hani belli bir görüşün adamı, militan gruplar falan değil. Oradan Türkiye'nin de zoruyla bu tarafa göç ettirilmiş insanlar bunlar. Burası daha rahat geldiler. Yani bir kontrol edemediler. Hani böyle beş yüz bine yakın bir şeyle dünyaya da işte, işte o Angelina Jolie falan geldiği yılları hatırlayın. O numarayı yapmak için. Sonra kontrol edemediler. Akın akın geldi. Çünkü burası daha rahat. Orada yokluk var, savaş var, o var, bu var. Geldi. Yani buradakiler Suriye rejimi için sorun değiller. Yani Türkiye'deki Suriyeliler oraya gidince melanet işlemeyecekler. Hepsi sakin kendi içinde. Onların artık geri döndürülmesi lazım. Ha, sulh içinde. Hatta onlara destek verilerek belki evlerini yaparak filan. Ama işte hala içeride tutayım, güç olayım filan. Bir tiyatro oynuyorlar. Dünyada ben güçlüyüm falan. Değilsin kardeşim. Onu da bil. Şimdi iki de şey konum var. Bir, yarın şey var. Biliyorsunuz bir Ekim. bir Ekim meclis açılacak. Bakalım ondan sonra zaten her şey çıkacak. Bu arada ayın galiba beşinde mi altısında mı ne? altı siyasi parti, yani muhalefetteki altı parti, İYİ Parti, C H P başta olmak üzere diğer partilerle bir toplantıları var genel başkan. E orada işte bu anayasa, yani başkanı e, parlamentoya güçlü girip anayasa değişikliği nasıl yapacağızın galiba rötuşlarını yapacaklar. Bir onu hatırlatayım. Ama ondan çok daha önemli, herkesin heyecanla <laughs> beklediği Sedat Peker var. Yarın Sedat Peker e, hangi saatte bilemiyorum ama tekrar açıklamalarını yapacak.
E, Süslü Süleyman dediği Süleyman Soylu ile ilgili bak göreceksin sana çok büyük hediyem var diyordu. Ben de heyecanla bekliyorum. Bir son konumda ha bu şeyle ilgili bir küçük tartışma oldu. Bir, bir cümleyle değineyim çünkü merak edenler var. Onunla ilgili bir şey söylemeyecek misin falan. Evet, e, Sedat Peker'in açıklamalarına işte Uğur Dündar o artık bir halk kahramanı oluyor falan deyince Faruk Bildirici'den bir şey geldi. E, daha doğrusu Uğur Dündar'a değil, önce Erk Acarer'e geldi. Yani tweetlerin üzerinden geçen e, gazeteci Almanya'daki. İşte o gazetecilik ilkesi falan değil dedi. Onun üzerine işte Uğur Dündar'la bir şeyleri oldu. Şey Yılmaz Özdil'le. Böyle bir şey. Bir de Zeynel Lüle ile Uğur Dündar arasında falan. Yani bunları böyle abartıyorlar falan ama yani bunlar çok basit böyle aradaki konuşmalardır. Onu söyleyeyim. Son konumuz da yurtlarla ilgili. Bakın tekrarlayacağım. Yalan söylüyorlar. Çok açık yalan söylüyorlar. Diyorlar ki efendim şu kadar yurdumuz var, bu kadar. Şimdi bu ben dün de dedim ya, dünyadan haberi olmayan işte bu e, şey bakanı, Gençlik Bakanı dedi ki yüzde yetmişi yerleştirdik dedi. E demek ki yüzde otuz gibi ciddi bir rakam dışarıda. O zaman ne caz yapıyorsunuz kardeşim? Yani herkes yerleşti. Onlar zaten başvurmamış. E söylüyorum. Başvurmamış mı? Gidersin abi o çocuklara, o çocukları polis marifetiyle yerlerde sürükleyip dövdüreceğine, sövdüreceğine, küfürler ettireceğine, onlara hakaretler edeceğine, bunların hepsi örgüt üyesi diyeceğine, çocukların hepsine gidersin oraya. Ellerine not. Arkadaş sen hangi okuldasın? Hemen seni yurda kaydediyoruz dersin, olur biter. Bu kadar basit. Ama o Süleyman Soylu denilen adamla beraber hep kin ve nefret içinde oldukları için, hep düşmanlık yaptıkları için şey. Şimdi dün Süleyman Soylu açıklıyor. Lan ayıptır be. Yok bu te, bu P K K'cı, on tanesi P K K'cı, yirmi tanesi T H K'cı, on tanesi T K P M L'ci, on. E bunların hepsi suç o zaman. Sen hepsini biliyorsun ve almıyorsun. Ha diyor ki dövüyoruz diyor. Çünkü neden? Aklında fikrinde bir tek o var. Döveriz, söveriz, hakaret ederiz, süründürürüz. O kadar. Ayıp lan ayıp. Bunları yapmayın. Gidin o çocuklara. Madem öyle yurt başvuruları yapılmamış, bir kere o yurt başvurusu yapılmayanlar yurt başvurusu yaptır ve hemen al. İki, eğer yurt ihtiyacı olmayıp da orada olan varsa onların da hepsini kamuoyuna ilan etti ki böyle böyle. Ama dövmek, sövmek nedir lan bu? Ayıp. Evet, bugünlük bu kadar. Bakalım bugün öğleden sonradan itibaren neler yaşayacak Türkiye ve dünyamız. Yarın konuşuruz ya da bakarsınız akşam bir daha konuşuruz. Hepinize iyilikler, esenlikler, hoşça kalın.